Bu camia çok büyük bir camia. yüz senelik bir tarihi olan bir camia. Tabii ki bunun içinde aradığını bulamayanlar vardır. Bulamayacağını umanlar vardır. Umduğuna vakıf olamayan, vasıl olamayan vardır. Ve ayrılanlar vardır. Gayrimemnunlar vardır. Asr-ı Saadet'te de vardı. Hazreti Peygamber'in yanında da vardı. Bütün evliyanın yanında da, bütün asfiyanın yanında da böyle tipler vardı. İsa'yı gammazlayan da bellidir. Musa'ya ihanet eden de bellidir. Bütün insanlık tarihi böyle. Gidip dedim ne kadar psikoma, e, psikosomatik adam varsa gidip hepsini bulup konuşturuyorum. Lan sabah dedim toplantıda bir deneme yaptım. Hakikaten işte Abdülhamit Bey vardı. Arkadaşlara yayın toplantısı dedim ki arkadaşlar biz de bu vaktiyle başbakanla beraber yola çıkmış. Ne kadar sonra ayrılmış, şimdi onun arkasından küfreden adam varsa hepsiyle röportaj yapalım. Abdüllatif'ten başlayalım. Yatak odasına kadar girebilen Turan Çömez'den devam edelim. Ben de arkadaşlar aslında bir yönde deniyorum. Önce bir hık mık yaptılar. Üç dakika geçmedi. Abi bize yakışmaz bu dedi. Ne demek yakışmaz dedim. Ben bunu da Mustafa'ya anlatıyorum. Karalioğlu'na, telefonda. Bak dedim bu sabah bir deneme yaptım. Bir laboratuvar çalışması yaptım. Dedim ki arkadaşlara ulan bunlar madem gidiyorlar Latif'ti, Ahmet'ti, Mehmet'ti buluyorlar. Ne kadar psikosomatik hakikaten adam varsa, hem kendi kafası hem vücudu arızalı insan varsa, ne kadar lenk varsa bunları buluyorlar, konuşuyorlar. E biz de bu Turan'la bilmem neyle, ya yüz tane adam var. Böyle yüz tane adam var. Konuşalım. Bana dedi ki arkadaşlar dedim, bir, bir, bir dakika geçmeden başta dedim Ali Akkuş olmak üzere, abi bize yakışmaz. Ulan bize yakış, yakışmıyor da Mustafa Karaalioğlu'na niye yakışıyor? Dedim. O da dinliyor telefonun öbür ucunda. Ya bize de yakışmıyor da falan diyor. Arkadaş sana da yakışmıyorsa, bize de yakışmıyorsa bu şirretlik nedir? Bu cinnet hali nedir? Hiç mi iffet kalmadı sizde? Fikrin iffeti. Hiç mi namus kalmadı sizde? Fikrin namusu. Rüştü abi böyle gel. En yaşlı, en bilge adam sensin abi burada.
Ne dedi? Bilge ama yaşlı değil dedi galiba.
Hangisini kabul etti? Ay yaşlıyı kabul etmedi, bilgeyi kabul etti. Ben seni baskette yendim. İnan ki